Gözcü TV Magazin Servisinden merhaba. Gözünüz bizde olsun. Magazin dünyasında en sıcak gelişmelerle Gözcü TV Magazin Bülteni başlıyor. Usta sanatçı Mazhar Alanson, hayatını kaybeden kızı Eda Alanson hakkında ilk kez konuştu. Alanson, "Zaman diyorlar ama zamanla geçecek bir şey değil" dedi. Mazhar Alanson, hayatını kaybeden kızı Eda Alanson hakkında duygusal sözler sarf etti. Ceyda Düvenci'nin sunumuyla ekrana gelen Bambaşka Sohbetler'in 500. bölüm konuğu usta sanatçı Mazhar Alanson oldu. Alanson, programda hem Özkan Uğur'u, kısa bir süre önce kaybettiği kızı Eda Alanson'u andı. Yelda dizisinin oyuncusu Selin Işık, dizinin yönetmeni Osman Kaya ile aşk yaşamaya başladı. İkili, aşklarını sosyal medya hesaplarından duyurdu. Yelda dizisinin oyuncusu Selin Işık, dizinin yönetmeni Osman Kaya ile aşk yaşamaya başladı. Çift, çiçeği burnunda aşklarını sosyal medya hesaplarından yaptıkları kalpli paylaşımla duyurdu. Ünlü şarkıcı Demet Akalın, sosyal medya hesabından yapay zeka ile oluşturduğunu belirttiği yeni klibinden bir kare paylaştı. Akalın'ın fotoğrafına gelen "Fotoğraftaki kim?" yorumu, ünlü şarkıcıyı sinirlendirdi ve takipçisine sert bir yanıt verdi. Akalın'ın yeni şarkısı "Affetmedim Kendimi" 14 Şubat'ta çıkacak. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündem olan ünlü şarkıcı Demet Akalın, yapay zeka ile oluşturulduğunu söylediği yeni klibinden bir kareyi paylaştı. Ünlü isim, "Fotoğraftaki kim?" yorumunu görünce küplere bindi. Son dönemde verdiği kilolarla gündeme gelen ünlü şarkıcı Demet Akalın, 14 Şubat'ta çıkacak yeni şarkısı "Affetmedim Kendimi" şarkısını sosyal medya hesabından duyurdu. Şarkının klibinin yapay zeka ile yapıldığını ifade eden Akalın, klibinden de bir kare paylaştı. Şarkıcı, paylaşımına, "Ben sevgilisinden ayrılanlar için ikonik bir şarkıyla geliyorum. 14 Şubat'ta Affetmedim Kendimi single'ımız yayında olacak. Sevgililer Günü'ne özel olarak D-Pop albümünde yer alan Hiç Affetmedim Kendimi adlı yeni single'ının sözleri Zeynep Talu'ya, müziği ise Garo Mafyan'a ait. Klibimizi yapay zekayla Kenan Hızlı hazırladı, notunu düştü. Ünlü isim, paylaşımının altına gelen "Fotoğraftaki kim?" yorumunu görünce çok sinirlenen şarkıcı, takipçisine sert bir yanıt verdi. Reyting rekorları kıran Uzak Şehir dizisinin dün akşam yayınlanan bölümüne Alya ve Cihan'ın geceyi beraber geçirdikleri sahne damga vurdu. Ozan Akbaba, Sinem Ünsal, Gonca Cilasun, Müfit Kayacan, Alper Çankaya, Ferit Kaya, Sahra Şaş, Dilin Döyer, Atakan Özkaya'nın başrolünde olduğu Uzak Şehir dizisi 13. bölümle ekrana geldi.
Reytinglerde her hafta kendi rekorunu kıran Uzak Şehir, hem yeni bölüm fragmanı hem de 13. bölümle sosyal medya X'te çok konuşuldu. En çok konuşulan konular arasına giren Uzak Şehir'de Alya ile Cihan, geceyi Nergizli'de geçirdi. Cihan'ın ateşlenmesinden sonra başından bir an olsun ayrılmayan Alya, beklemediği anda sürpriz bir hediye aldı. Alya ve Cihan'ın o anları sosyal medyada gündem olurken ikiliye yorum yağdı. Bugünlük bizden bu kadar. Magazin dünyasında olup bitenleri kaçırmamak için Gözcü TV'yi takipte kalıp abone olmayı unutmayın.